Herkese tekrardan merhaba. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ceek vr token'ımızı inceleyeceğiz. Ceek vr token'ımızın gördüğünüz gibi zaten bir düşüşü var. %18'lik kadar. Bu düşüşten sonra videosunu çekmiştik ve düz bir şekilde devam edeceğini söylemiştik ve o şekilde de devam ediyor. Buradan itibaren artık bir yükseliş mi yaşayacak yoksa düşüşüne devam edecek? Bunları inceleyeceğiz. Sonrasında CoinMarketCap'imizdeki verilerimizi de inceleyip videomuzu çok uzatmadan kapatacağız. Videoya geçmeden önce hemen şundan bahsetmek istiyorum. Aşağıda açıklama kısmında gördüğünüz gibi Telegram kanalımız bulunuyor. Telegram kanalımıza katılmak için o açıklama kısmından linkimizden Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. En son 3 tane analiz yaptık 19 Nisan'da. 3'ü de 30 ile 40 dakika arasında güzel düşüşler yakaladık. Gördüğünüz gibi. Neyse, açıklama kısmında dediğim gibi linkimiz var. Hatta şu anlık bu paylaştıklarımız Avax'tır, Philcoin'dir. Bunlar daha da çok düşüş yaptı ama biz sadece 34 dakika içinde olduğundan dolayı %9'luk sadece kısmını sizlerle paylaştık. Bu düşüşler daha da çok devam etti zaten. Neyse, dediğim gibi aşağıda açıklama kısmında Telegram linki bulunuyor zaten. Oradan şeyimize katılabilirsiniz. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alımlarınızdan ve satımlarınızdan siz sorumlusunuz. Kar ve zararınızdan da siz sorumlusunuz. Biz hiçbir sorumluluk kabul etmiyoruz. Şimdi ceek vr token'ımıza baktığımız zaman 2 adet sözleşmesi bulunuyor. Ethereum ve BNB Smart Chain ile şu anlık değeri 1 lira 49 kuruş. En son %37'lik kadar 0.37'lik kadar bir düşüşün yaşandığını görebiliyoruz. Burada ceek vr token'ımızın piyasa değeri var. Burada tamamen seyreltilmiş piyasa değeri var. Burada da hacmimiz var. Hacim olarak 24 saat için %34'lük kadar da bir düşüşün yükselişin yaşandığını görebiliyoruz. Burada dolaşan arz, max arz ve toplam arzımız aynı şekilde ceek vr token'ımızın bulunuyor. Burada ceek vr token'ımızın listelendiği mağazalar var. Bunlardan hacim olarak en yüksek şu anlık Bitay diye bir mağazamızmış. Sonrasında Paribu geliyor. Sonra Second BTC, GTO'ya diye bu şekilde devam ediyor. Bitay'da %22'lik bir hacim var. Paribu'da %17'lik, Bitay'da %14'lük. Yani bu dolar TL cinsinden, bu da dolar cinsinden. Sonrasında Second BTC'de 8'lik, GTO'da 7'lik diye bu şekilde devam ediyor. Sol tarafında da mağazalarımızdaki TL cinsinden hacimleri var gördüğünüz gibi. Burada da sol tarafta gördüğünüz mağazadaki listelendiği fiyat var. Mesela burada 59.64'müş, Paribu'da 61.01'miş. Sonrasında Bitay'da 48.91'miş dolar cinsinden. GTO'da 48.54'müş. 46.16'ymış mesela burada. MEXC'de 48.56'ymış. Yani bu şekilde değişiyor. Eğer sizler de burada, hatta ben şöyle yavaşça geçeyim, eğer ki kullandığınız mağaza varsa buradan bakabilirsiniz videoyu durdurup.
Ben şöyle yavaşça geçeyim buraya. Şimdi grafiğimize bakalım. Grafiğimize baktığımız zaman dediğim gibi zaten bir düşüş olmuştu. Bu düşüşten sonra şuraya kadarlık bir yükseliş oldu. Bu yükselişin burada kalmasının sebebi de Bitcoin yüzünden. Eğer ki burada Bitcoin, yani Bitcoin kendi grafiğinde fiyatın üzerinde bir kapanış yapsaydı, yani onun da belirlediğimiz bir fiyatın üstünde bir kapanış gelseydi, bu burada kalmayıp yükselişine buradan itibaren devam edecekti. En az bu seviyelere kadar gelecekti. Ama herhangi bir şekilde Bitcoin kapanış yapamadığından dolayı hala şu anda da yapamıyor. O kapanış yapamadığından dolayı bu yükselişimiz gelmedi. Şu anlık Bitcoin açıkçası kapanış yapmasını bekliyoruz. Eğer ki o kapanış gelirse zaten buradan itibaren yükselişimiz devam edecektir. Ama kapanış gelmezse Bitcoin artık bir düşüş sinyali gelirse buradan itibaren düşer. Ama tabii biz şu anlık herhangi bir şekilde bir düşüşün olacağını düşünmüyoruz. Eğer ki bir zaten Bitcoin'in üzerinde bir kapanış gelirse, Bitcoin'in kendi grafiğinde fiyatının üstünde bir kapanış gelirse de yani bir yükseliş gelirse biz sizlerle zaten bunu ya Telegram kanalımızda ya da YouTube kanalımızda yakalarsak paylaşacağız. O yüzden kesinlikle Telegram kanalımıza ya da YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Onun dışında dediğim gibi şu anlık Bitcoin yüzünden herhangi bir şekilde yükselişine devam edemiyor. Eğer ki Bitcoin fiyatın üstüne kapanış yaparsa yükselişine devam edecektir diye düşünüyoruz. Şu anlık herhangi bir şekilde ben dediğim gibi düşüş beklemiyorum. Herhangi bir düşüşte geleceğini düşünmüyoruz şu anlık. Sadece Bitcoin kapanış yaparsa yükseliş gelecektir. Eğer kapanışını yapamazsa da bu şekilde küçük yükselişler ve düşüşler yaşayarak Bitcoin'in kapanış yapmasını bekleyecektir. Ama uzun bir süre geçerse de bu düşüş sinyaline de tabii ki de dönebilir. Onun dışında anlatacak zaten pek de başka bir şeyimiz yok. Dediğimiz gibi açıklama kısmında Telegram linkimiz bulunuyor. Oradan Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Çünkü büyük ihtimalle eğer ki bir Bitcoin kapanış yaparsa bu coinlerimizdeki yükselişleri sizlerle paylaşırız diye düşünüyoruz. Onun dışında zaten anlatacak dediğim gibi bir şey olmadığı için de videomuzu da çok uzatmadan kapatmak istiyorum. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.